Herkese merhabalar, esenlikler arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden günlük vlog günü. Bugün çalışmadığım gün, çok şükür, bin şükür. <laughs> İşe gitmediğim harika bir gün. Sabah spora gittim. Spordan geldim. Sonra biraz dinlendim. Bu arada ChatGPT'ye kendime program yazdırdım. Hem beslenme programı hem de spor programı. Beslenme programına yani başladım sayılmaz. Bugün eşimle dışarıda yemek yedik o yüzden. Ama yarından itibaren başlayacağım ona. Ve bana çok güzel bacak antrenmanı yazdı. Ben yaklaşık bir senedir falan hep aynı programla devam ediyordum. Sadece ağırlıkları artırıyordum. Şimdi bununla hareketler değişti. Hem ağırlıklar değişti. Bugün o kadar güzel bir antrenman yaptım ki ama kendimi çok böyle yorgun hissediyorum. Muhtemelen yarın bacaklarımı kullanamayacağım. Öyle bir gün olacak diye düşünüyorum. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Dedim ki yani şu öğleden sonra falan böyle kısa neler yapıyorum, ne yemek yapıyorum, evin içinde ne yapıyorum onları size göstereyim istedim. Sanki hiç göstermiyormuşum gibi. Her gün gösteriyorum ama yine canım göstermek istedi. O yüzden buradayız arkadaşlar. Valla ne işim var biliyor musunuz? Yani bir akşam yemeği hazırlayacağım. Katlanacak çamaşırlarım var. Onun dışında yerler süpürülecek. Normal ev toplanacak. O kadar. Yani çok bir iş yok. Bu arada biz şu balkon pencerelerini değiştireceğiz arkadaşlar. Geldiler geçen gün ölçü aldılar. Bu camları. Bu camlar 32 yıllık bu arada. Maşallah çok güzel dayanmışlar. Bunu bir de balkon camlarını değiştireceğiz. Hep böyle hatırlıyor musunuz? Balkonumu şöyle güzelce dekore etmek istiyorum falan demiştim. Ama pencereler yüzünden bir türlü içime sinmemişti. O yüzden yapmadım. Yani dedim ki hani yeri yapsam ne fark edecek? Pencere çok kötü görünüyor zaten gözüme diye düşündüğüm için yapmamıştım. Ama bu sefer pencereler değiştirdikten sonra çok güzel olacak ve temiz olacak en azından. Çünkü bu pencerelerde 30 yılın kiri var arkadaşlar. Tamam, içeriği temizleyebiliyoruz ama dışarıdaki pencereleri hatırlar mısınız? Taşındığım videolarda onu eklerim. Canım çıkmıştı dış tarafını sileceğim diye yine silememiştim. O yüzden bu pencereler değişecek. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki katman şeklinde 30 yıllık kir var bu pencerenin arkasında. İç tarafları silebiliyorum ama dış tarafı silemiyorum. Elim girmiyor çünkü. Mesela şurayı açtığımda Tel örgü var ya, şu sineklik. Şuradan elim girmiyor yani. Yani girse de yukarıları falan yaparken ellerimin üstü parçalanıyor. O yüzden şey yapmadım. Yer fayanslarını değiştirmek istiyorum. Hazır buraya girilmişken ve duvarları tekrardan boyayacağız muhtemelen. Çünkü üst taraftan boyalar sökülmeye başladı rutubetten dolayı. Kore yazın çok yağışlı oluyor ve nemli oluyor. Karadeniz bölgesinde yaşayanlarınız varsa bilirsiniz, öyle bir nem. O yüzden rutubetten dolayı dökülüyor yani boya ve duvar kağıdı yapılmasının sebebi de aslında o. Çok rutubet oluyor ve dökülüyor. Neyse işte öyle bir haber vereyim size, onunla <laughs> vloglayacağım. Pencerelerimiz değişiyor diye böyle mutlu oldum işte arkadaşlar. Neyse yavaş yavaş işlerimizi yapmaya başlayalım. Bugün hem size geçen gün böyle kendi kafamdan uydurmadığım, aslında dünyada var olan ve sizin hepinizin de bildiği milföyden böyle kit kat kat tat mı ne, onun benzeri bir şey yapmıştım. Bizim sülaledeki herkes çok beğendi. Geçen kayınvalidem işte ölçü almaya falan bizim eve geldiklerinde o zaman onlara hazırlamıştım. Çok bayıldılar. Bugün de o tarifi biraz geliştirerek yapacağım. Bir öncekinde içinde şey koymuştum. Fıstık ezmesi ve Nutella koymuştum. Çok güzel olmuştu. Şimdi şey düşünüyorum. Peynir, mascarpone peyniri ve çilek reçeli. Bence harika olacak diye düşünüyorum. Neyse yavaş yavaş salonu toplamaya başlayalım. Sonra onu yapacağım. Ondan sonra saat geçer zaten, Mina'yı almaya gideriz. Burada gördüğünüz üzere benim çamaşır askılığım <laughs> aslında barfix şeyi. Ama bazı çamaşırları kurutma makinesine atamıyoruz. Küçülüyor müçülüyor bir şey oluyor. O yüzden onları da oraya asıp kurutuyorum. Ve çamaşır da yıkanmaya devam ediyor. Bugünkü kombinim mosmor. Mor. O kadar bol ki şuna bakın. Ama çok rahat. <laughs> Evet, şimdi milföyden kat kat tat yapacağım. Bu sefer çilekli ve peynirli yapacağım ama. Geçen sefer daha farklı yapmıştım. Önce milföyleri açıyorum. Bunlar Türkiye'dekine göre biraz kalın milföy arkadaşlar. O yüzden ben açıyorum. Ama siz o uzunları ortadan ikiye bölüp yapın. Şöyle açtıktan sonra ortadan keseceğim. Kestik ya bunları. İki parça oldu. Bunları biraz daha açıyoruz. Bu arada merdanem de Türkiye'den. Sizi biraz uzaklaştırayım mı? Daha rahat görün. Çilek reçelim var. Bu reçeli kendim yaptım arkadaşlar. Evde çilek reçelini kendim yapıyorum. Dondurulmuş çilekten yapıyorum. Az yapıyorum. Bilerek bir kavanoz yapıyorum. Çünkü çok çabuk bozuluyor. İçinde koruyucu olmadığı için. Burada da mascarpone peynirim var. Peynirden alıp şöyle içine sürüyorum.
Sonra içine çilek reçeli ekleyeceğim. Daha sonra bunları böyle kapatıyorum. Şu şekil ağzını. Buralardan da bastırıyorum ki sosu akıp kaçmasın. Şöyle çeviriyorum. Daha sonra bunlara kesik atacağız ve şekere batıracağız. Biraz uğraştırıyor tek tek ama çok güzel oluyor. Hem görüntü olarak güzel oluyor hem de tadı güzel oluyor. Şimdi buraya yumurta beyazı ve toz şeker koydum. Yumurta beyazına batırıp sonra toz şekere böyle batırıyorum ve üstü şekerlenmiş oluyor. Bunu da böyle pişireceğim. Reçelli biraz zor. Çünkü reçel çok akışkan bir şey. O yüzden pek güzel olacak gibi görünmüyor. Ama yine de geçen seferki daha güzel olmuştu. Oldu. Onlar pişmeye devam ederlerken ben de birazcık oturacağım ve kitabımı okuyacağım. Bu kitabın ikincisine devam ediyorum. Henüz bitmedi. Instagram'da çok fazla soruyorlar. İçinden birkaç tane cümle paylaştığımda bayağı beğeniyorlar. Bu bir seri. 5 tane kitabı var. Sanırım 6. kitap da var. Onu aldım ama Türkiye'de daha gelmedi. Buna devam edeceğim ve şarjım bitiyor. <laughs> Az önce pişirdim arkadaşlar. Şekli çok güzel olmadı. Göremiyorsunuz tabii ki. Böyle görünüyor. Ama bir tanesini yedim, tadına baktım. Çok güzel tadı. Ama şekli hiç güzel değildi. Şimdi bana bir kargo geldi. Size onu göstereceğim. Bekleyin, hemen geliyorum. Tada! Kocaman <laughs> bir poşet. <laughs> Ama bu poşetin içinde ufacık bir şey var arkadaşlar. Çok komik. Şimdi huzurunuzda açıyorum arkadaşlar. Şaka mı? 2 tane ip çıktı. Ben bunları büyük sanıyordum. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Şu kadarcık şey için. Ne bu şimdi? Normal yumak sanmıştım ben bunu. Şaka gibi. Geri göndereceğim ben bunları. <laughs> Şuna bak. Küçücük. Şimdi arkadaşlar sizle pazara gidiyoruz ip almaya. Bir de tığ alacağız. Ben şapka örmek istiyorum Mina'ya. Kış bitti ama ben şapka örmek istiyorum. Çünkü canım sıkıldı. Ve böyle elime televizyon izlerken falan bir uğraş olsun istiyorum. Hani tek televizyon izlemeyeyim. Oppa katta okey. Neyse işte ip almıştım internetten. Dün gittik aslında Mina'yla biz pazara. Ama ipçi abla kapatmıştı dükkanını. O yüzden ben de internetten sipariş ettim. Sipariş ettiğim ipleri gördünüz. Hem çok ince hem de küçücük, 50 grammış. Bilmiyordum işte nasıl ip alınır filan. Gideceğim orada dokunarak alacağım. Mina'yı da dedesi zaten Resim kursuna bırakacakmış. Aradı ben bırakayım diye. Hevesleniyorlar Mina'yı böyle resim kursuna falan bırakmaya. Dedim iyi tamam sen bırak. Şimdi ip alacağım. Şapka için. Mina açık mor istedi. Ben de bir tane o kırmızıyı görünce çok beğenmiştim. Kendime de bir tane şapka örerim diye düşünmüştüm. Ama ve lakinkine gördüğünüz üzere o ipten bırakın şapkayı, şapkanın çeyreği bile çıkmaz. İp çok ince bir. İkincisi de küçücük. Neyse. Uzun lafın kısası pazara gidiyoruz. Pazardan dönüşte de kayınvalidenin evine uğrayacağım. Dün Mina dedesindeydi. Ben çalışıyordum pazar günü. O yüzden şey oldu. Nintendo'yu götürmüştü şarj aletiyle falan. Nintendo'nun şarj aletini de orada bırakmış. Şimdi evde şarj edemiyoruz. Diğer kablolar uyum sağlamıyor. Aslında C-Type ama yine de uyum sağlamadı diğer şarj aletleri. O yüzden dönüşte de onu alacağım. Bizim pirinç makinesi bozulmuştu ya. O da tamir olmuş. Taşıyabilirsem onu da alırım ama taşıyabileceğim konusunda çok da emin değilim. Muhtemelen taşıyamam. Çünkü bayağı ağır bir şey. Ay Allah, rüzgar da nasıl esiyor, nasıl esiyor. Buz gibi bir hava. Bugün full eşofmanla geziyorum. Ay özlemişim eşofmanla gezmeyi. Geçen bir tanesi yazmış ki eşofman değil eşofman denir diye. Ben de öyle diyorum zaten. Yani <laughs> bir de eşortman yazmış. Eşortman, eşortman da denmez. Eşofman. Hatta heceliye de bilirim. Eşofman. F ile. Short değil. Neyse, bunu da söylemiş olduğuma göre artık pazara gidebiliriz arkadaşlar. Gideyim ip alayım. Hayal kırıklığına uğramadan bir de Daiso'dan tığ alacağım. Öyle. Ay çok soğuk. Çok soğuk. Soğuk havaları hiç sevmem. Siz de diyeceksiniz ki Gizem sen hangi havayı seviyorsun? <laughs> Haklısınız. Ben sadece ve sadece güneşli ve hafif serin hava severim. Yağmur sevmem, kar kış kıyamet sevmem, rüzgar sevmem. <laughs> Ya öyle işte. Hadi gidelim. Elim dondu ayol konuşacağım diye. Şu karşı yola görüyor musunuz? Şöyle iki tane araba var. Birinde takoyaki yapıyorlar. Birinde de tavuk şiş yapıyorlar. Tavuk şiş kokusu öyle güzel geliyor ki size anlatamam. Böyle ya bildiğiniz mangal kokuyor her yer. <laughs> Çok güzel kokuyor. Ay ama sokaktan yemiyorum yani tavuk tarzı şeyleri filan. Yiyeceksem illa yemek istiyorsam restoranda yiyorum. Ne olur ne olmaz. Son zamanlarda salmonelladan ölenler filan var. O yüzden yani birazcık beni korkutuyor sokaklardan bir şey yemek ama çok güzel kokuyor. Evet gençler, yine geldim buraya. Buraya bayrak asmışlar. Bizim bayrak da var bakın. Ya kurban olurum ya. Vallahi billahi kurban olurum. Neyse. Pazardayız şimdi. Size uzun zamandır pazar turu yaptırmıyordum. Bakın burada kimçiler satılıyor. O kadar kötü kokuyor ki burası. Kelimelerle izah edemem size yani. Burada kızartmalar. Ben de evde yapıyorum ya arada bir. Hızlı hızlı geçeceğim. Çok kötü kokuyor.
Ay, nefesim kesildi. Bakın burada da side dish dedikleri yan yemeklerden. Bu pazar hep açık. Hep açık hem de. Hiç kapalı olmuyor. Şuradan mıydı? Heh. Yolu da nasıl biliyorum ayol. <laughs> Şimdi şu ileride benim hep ip aldığım bir tane dükkan var. Oradan tekrardan ip alacağım. Oranın yumakları biraz daha kalın. En azından görüyorum, tamam mı? Dün geldiğimizde kapalıydı. Pazar günleri kapalılarmış. O yüzden bugün açık geldim. Burası. Bura. Görüyor musunuz? Bir sürü ip falan var. Şöyle şapkanın önüne dikmek için falan şunlardan da var. Şimdi içeri gireceğim ve ip seçeceğim. Arkadaşlar ipimi aldım. Şöyle bundan iki yumak aldım. Mina'nın istediği renk sadece bu markanınki vardı. O yüzden bundan aldım böyle. Şapkanın önüne dikmek için bir şeyler aradım ama bulamadım onları. Ya vardı da güzel değildi. Yani ben Mina'ya uygun görmedim. Şimdi tığ almaya gideceğim. Bu arada ipin tanesi 3,5, yani 3500 won'a geldi. Yani buranın 3,5 lirası gibi bir şey. Kartla alırsan 4, nakit parayla alırsan 3,5. Neyse uygun. Bir de şey gördüm. Bizim Alize ipler var ya, onlardan da var dükkanda, biliyor musunuz? İlk önce şu şapkayı elimden bir çıkarayım bitsin. Daha sonra çok güzel. Benim o beğendiğim şarap kırmızısı renginde Alize ip vardı. Ondan alıp kendime onunla şapka yapmak <laughs> istiyorum. Canım şapka yapmak istedi. Şimdi birlikte Daiso'ya gideceğiz ve tığ alacağız. Ve işim bitmiş olacak. Sonra kayınvalidenin evine gideceğim. Yani öyle işte arkadaşlar, günüm bu şekilde geçiyor. Bugün işe gitmedim ya, o kadar böyle dinlenmiş ve kendimi keyifli hissediyorum ki. <laughs> Beni yoruyor. Neden yoruyor biliyor musunuz? Yani çok saçma. Şimdi size birazcık dert yanacağım Daiso'ya gidene kadar. Hani böyle ben diyorum ya size işte anne olmak sıkıntı vesaire. Diyorsunuz işte şöyleyken de böyleyken. Ay kadının biri mi düştü ayol? Aa, kadın düştü ayol. Şok geçirdim. Bayılıyor zannettim dedim. Birine bir şey oldu galiba. Ay çok korkunç. Çok şey yapıyorum. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Durun derdimi sonra anlatırım da. Geçen böyle her yer buzdu. Ben de eve gidiyordum. Sonra yaşlı kadının bir tanesi şangur şungur yere düştü. Bu ağzının üstüne doğru düştü. Benim canım acıdı. Öyle kötü düştü, tamam mı? Ben de eve gidiyordum. İşten yeni çıkmıştım. Ellerimde poşetler falan olmasına rağmen gittim kadına yardım edeyim mi falan dedim böyle. Korece konuşuyorum. Baktı suratıma. Yabancıyım ya. Yardımımı bile kabul etmedi. Dedim o zaman sürün yerlerde. Tövbe tövbe. Gerçekten bazı insanların böyle bu şeyi o kadar sinir bozucu ki. Ağzının üstüne düşmüşsün, öleceksin. Yardım kabul etmiyorsun. Niye ben yabancı olduğum için?
Neyse, bazı insanlar çok sinir bozucu oluyorlar <laughs> arkadaşlar. Özellikle bazı yaşlılar. Yani kadın yaşlı olmasa belki şey yapmazdım, tamam mı? Yardımcı bile olmazdım. Ama insanlık bende kalsın dedim. Gittim ve yardım teklif ettim. İyi misiniz dedim. Kaldırayım mı sizi dedim. Sonra kadın önce evet dedi. Sonra suratıma baktı. Yabancı olunca kafasını çevirdi. Yol üzerinde yüzüstü yatmaya devam etti. Tamam yani istemiyorsan perme perişan yat sokağın ortasında ağzının üstüne düşmüş şekilde. Bazen böyle şeyler oluyor ve ben çok sinir oluyorum. Ve sinirimi yenemediğim zaman da <laughs> unutamıyorum böyle olayları arkadaşlar. Yani ne olursa olsun biri sana iyilikle yardım ederse yok teşekkür ederim dersin. Allah. Yani ama işte Koreliler böyle çok, nasıl anlatayım size, saygısızca davranmayı çok seviyorlar. Ve her defasında ben böyle bir şey anlattığımda bana siz diyorsunuz ki Gizem, Koreliler hakkında böyle konuşuyorsun ama yaptırımı yok mu? Ne yaptıracaklar? Ne yapabilirler? Allah Allah. Ne yapabilirler? Neyse, Daiso'ya geldim. Sinirimi yenmem lazım. Bir de tığ bulmam lazım. Aşağı kattadır. Burada olmaz. <laughs> Burası 1 milyoncu gibi bir şey. Her şey var içeride. Her şey. Bakın tığlar da direkt karşımda. Burada da yumak filan satıyorlar da. 5 var. Ama bu 2,5, 3,5, 4. 4'ten bir tane alacağım. 5'ten bir tane alacağım. Hangisi rahatıma gelirse. Bakın şunlardan da var. Böyle bu yumaklardan da var burada. Çanta filan örmek için. Sonra şunlardan da var. Ama yani bununla hiçbir şey öremezsin. Çok az çünkü. 2 tane tığ aldım. Burada belki şey vardır. Dikiş için malzemeler. Şurada. Bakın burada daha fazla yumak var. Ama ben buranın iplerini pek beğenmiyorum. O yüzden buradan almadım. Şöyle şeyler filan da var süslemek için. Boncuklar var. Yani şapkanın önüne koymak için süs yok. Aynen. Aa, şunlardan gelmiş. Ben eskiden bunlara öyle özenirdim ki telefon kabı süsleme şeyleri bunlar. Bunların videosunu izler izler ben de telefon kabımı süslemek istiyorum diye heveslenirdim. Ve Türkiye'de bulamamıştım bunlardan. Çok üzülüyordum o zaman. Şimdi de hiç hevesim kalmadı böyle şeylere. Evet. Şunlardan var evde. Yer belirlemek için. Her şeyden var. Almam gereken bir şey kalmamış. Bu ne? Örgü lif.
Aa, şöyle puzzle'lardan gelmiş çocuk odaları için. Ve bakayım mutfak eşyası almam gereken bir şey varsa bir de ondan alırım. Sonra giderim eve. Aa, ekmek kesmek için şey alet. Arkadaşlar bir de böyle mutfak halısı aldım. Bu böyle yumuşak bir şey. Tezgahın önüne konuluyor. Bir tane de bundan aldım işte. Buraya da şey gelmiş. Adı ne? Kiraz çiçekleri kombini gelmiş. Kavga çıkmış burada ayol. Kavga çıkmış ayol. Eşyalarımı aldım. Şimdi kayınvalidemin evine gidiyorum. Kavganın sebebini de öğrendim arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Müşterinin bir tanesi gitmiş kumanda almış. O kumandayı da yanlış almış. Yani dükkanla hiçbir alakası yok. Yani kumanda bozuk değil, tamam mı? Bir sorunu yok. Paketini de açmış. Ondan sonra gelmiş diyor ki bu benim eşyama uymuyor. Bu benim işte televizyonumu çalıştırmıyor. Yanlış almışım. Bunu değiştirin, bana uyanını verin diyor. Oradaki çalışan kız da diyor ki üründe bir hata yok. Siz diyor hatalı almışsınız. O yüzden diyor ben bunun iadesini yapamam. Böyle kadın sürekli bağırıyor diyor, anlamıyorum diyor, işte bunun diyor değişimini niye yapmıyorsunuz da falan da filan da bağırıyor, çağırıyor, kıyametler kopartıyor. Ya kavgaya ne gerek var? 1 liralık bir şey ha. 1 liralık bir şey. Yemin ederim her gün 1 lirayı çöpe atıyorsundur yani. Böyle çok şey bir de değil. Hani pahalı bir şey olsa desem ki hani ya o kadar para vermiş değiştiriversinler ama yani 1 liralık bir şey için orada bir sürü insanı meşgul ediyor. Bir sürü insan sıraya dizilmiş bekliyor falan böyle. Bilmiyorum ya. Korelilerim <laughs> ben bugün bu ara Korelilerle pek anlaşamıyor gibiyim ama ya bu 1 liranın bu kadar hesabını yapmaları bana çok gereksiz ve saçma geliyor. Ben yapmam mesela. Yani sorarım, derim ki böyle böyle bunu yanlış almışım. Acaba değişim oluyor mu? Onlar da olmaz derse ben de okey derim yani. Ne var bunda? Ay delireceğim Allah'ım ya. Allah'ım ya. Aha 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 kavgacı. Aha gidiyor şu. Bu kavga ediyordu bak. Koşuşa bak. Allah'ım. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Ay. Gülesim geliyor Allah'ım. Yüce Yaradan. <laughs> Mutfak halısı böyle oldu. Şu etiketini çıkaramadım. Size göstermek için koydum da buraya. Böyle işte bu su dökülse filan yerlere dökülmüyor su, böyle duruyor. Rengi de güzel. Uygun fiyatlıydı. Aldım böyle yumuşacık halı.
Bu arada bunlar iyice kendini salmışlar. Demek ki bunun içine şey konulmuyormuş arkadaşlar. Böyle sıvı bir şeyler konulmuyormuş. Bu arada kayınvalidem bana pembe bir tava almış. <laughs> Bunu da verdi, gönderdi. Bizim pirinç makinesi de olmuş. Tada! Artık çalışıyor. Maşallah maşallah diyelim. Bir daha bozulmasın. Kapağı bozulmuş, onu yapmışlar, göndermişler. Şimdi akşam yemeği için pilava ihtiyacımız var. Pilav olurken ben de şöyle çileklerimiz var. O çilekleri suya koyacağım. İçindeki böcükler <laughs> gitsin diye. O çilekler nasıl büyük. Bakın kocaman çilek. Çok büyük. Bunları yıkadıktan sonra bir tane saklama kabına koyuyorum. O saklama kabının içinde uzun süre gidiyor. Benim konuşmam bitmez. <laughs> Yok edebilirsin. Şilan'la konuşuyoruz arkadaşlar. Ama o kulaklıkta olduğu için siz onu duyamayacaksınız. Sadece ben duyacağım. Benim evde şöyle bir tane meyve yıkayıcı şampuanım var. Meyveler yıkanıyor. Azıcık ekliyorum suyuna. İçindeki böcükleri <laughs> çıkartıyor. Böcük. Bu kadar abartı. Tam ben de temizlik yapmayı çok seviyorum. Ama o kadar kıymayı da yıkamazsın şampuanla, deterjan, bulaşık deterjanıyla kıyma yıkadı gözlerimin önünde. Ben şok. Şilan'la telefon konuşmamız bitti. Telefonla konuşurken bütün evi turladım. Bulaşık yıkadım. Yemek hazırladım. Mina'nın karnını doyurdum. Güzel mi anneciğim o? 하나만 더 먹어 알았어? 더 먹지 마. Şimdi de çiçeklerin kuruyan yapraklarını kesiyorum. Daha doğrusu kendi çıkıyor zaten. Bitki bakımını çok sevdiğim için böyle çiçeklerimle ilgileniyorum sık sık. Uzun zamandır Şilan'la konuşamıyorduk. Ben çok yoğunum ya. O da benim onu aramamı bekliyor. Çünkü onun vakti hep var ama benim pek olmuyor. O yüzden o şey diyor, sen ne zaman müsait olursan o zaman kendin ara diyor. O yüzden ben de müsait oldukça onu arıyorum. Öyle sohbet ediyoruz işte. Ne yaptın, ne ettin falan filan. Birbirimize günümüzü anlatıyoruz. Ve bazen insan doluyor ve Türkçe konuşan birilerine bir şeyler anlatmak istiyor. O zaman iyi oluyor yani. Ben taşınacağım zaman, bu eve yeni taşınacağımız zaman Şilan'la sürekli görüntülü konuşuyorduk. Ben kendi evimi temizliyordum işte. Bu eve şey filan yapıyordum. Böyle temizliğini hallediyordum. O da işte kendi evini temizliyordu. Kamerayı açıyorduk. Oturup birbirimizin temizlik yapmasını izliyorduk işte.
Bitti bu arada. Bakın bu kadar birikti burada, görüyor musunuz? Yerleri bir tur daha süpürmem gerekecek. Ama temiz oldu, güzel oldu. Örgümü 2-3 satır ördükten sonra kardeşim aradı. Onunla sohbet ettik filan biraz. Şimdi ben de çamaşırları katladıktan sonra şu makyajımı temizleyeceğim. Sonra bulaşıklar <laughs> var. Eşim işten gelince tekrar bulaşık çıktı. O yüzden onları da halledeceğim. Bu arada arkadaşlar şu küpeyi gördünüz mü? Bakın bu annemin hediye ettiği küpeyi takabildim. Ama bu küpeyi çıkartamadık kulağımdan. Ne yaptıysak olmadı. Arkası bunun böyle top gibi, tamam mı? Çevirerek açılması gerekiyor ama asla çevrilmiyor. Sıkışmış ve ah kulağım acıyor. Böyle çok uğraştığım zaman ama açamadım. Eşim de diyor ki penseyle tutalım çevirelim. <laughs> Açılsın diyor. Dedim saçmalama, öyle bir şey yapamam. İşte hafta sonu vakit bulduğum zaman bu kulağımı deldirdiğim yere tekrar gideceğim diyeceğim. Böyle ben açamadım sen aç bunu diyeceğim. Başka seçeneğim yok gibi görünüyor yani. Bir türlü açılmadı. Kaç gündür uğraşıyorum uğraşıyorum. Açamadım. Normalde bugün video çekmeseydim makyaj da yapmazdım. Ama şimdi sizin karşınıza pespaye gibi çıkmayayım dedim ve o yüzden makyaj yaptım. Yani size ne kadar değer verdiğimi görün istiyorum. Anlayın istiyorum. Anlaşalım bu konuda istiyorum. Vallahi arkadaşlar gel zaman git zaman akşam oldu. Burada ışığım var. Biraz daha kitap okuduktan sonra uyuyacağım artık. Mina da burada yatıyor. <laughs> Her defasında kıpkırmızı yanaklarla karşınızda bir hayalet Mina. Dur böyle. <laughs> Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.